Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda sizleri krallar gibi yaşatacak bir site olan KRALBET sitesini tanıtacağım. KRALBET sitesi uzun yıllardır Türkiye pazarında olan önemli bir bürodur. Her geçen sene reklamlarını arttıran, daha çok oyuncuya ulaşmaya çalışan bu site güvenilirlik konusunda kendini kanıtlamış bir sitedir. yedi yirmi dört istediğiniz her saniye yatırım ve çekim yapabilir bu konularda veya farklı herhangi bir konuda bir sorun yaşarsanız da hem bana ulaşabilir hem de yedi yirmi dört KRALBET sitesinin profesyonel canlı destek hattından yardım alabilirsiniz. KRALBET sitesinin çalışma tarzını, profesyonel kadrosunu uzun zamandır takip edip bu konuda onları takdir ediyorum. Pişman olacağınızı düşünmüyorum. KRALBET sitesinin lisansını açıp baktığımızda güncel domainin kayıtlı olduğunu görüyoruz. Bu demek oluyor ki sürekli her domain değişiminde kontrol ediliyor, güzel bir detaydır. Global canlı kasino ve slot sağlayıcılarıyla bizlere eşsiz bir kasino hizmeti veren bu site aynı zamanda spor sağlayıcısında da hızlı ve birçok spor çeşidi bulunduran bir havuzu vardır. Herkese hitap eden güzel bir sitedir. Yorumdaki linkten üye olabilir ve gönül rahatlığıyla siteyi inceleyebilirsiniz. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim.